Merhabalar arkadaşlar, Pratik Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şahane bir çörek tarifi hazırladım. Yapımı oldukça kolay olan bu şahane çöreği biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum ve bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Yoğurma kabına bir tane yumurtanın beyazını alıyoruz ve sarısının üzerini kapatıp çöreğin üzerine sürmek için ayırıyoruz. Yumurta beyazının üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı kuru maya veya bir paket yaş maya da olabilir. bir yemek kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştırıyoruz. Ee, kabartmak istediğimiz poğaça veya çörek türlerinde eklediğimiz su ya da süt mutlaka ılık olmalı. Ee, mesela soğuk eklersek çok uzun sürede bir kat kabarırsa, ılık eklediğimiz takdirde çok kısa sürede üç kat kabarır. Ee, su ya da sütün ılıklığı gerçekten çok önemli. Ee, karışımın üzerine en son beş su bardağı un ekleyip hamuru toparlıyoruz. Kullandığım bardak ölçüm her zaman aynı fakat ilk kez izleyen arkadaşlar için arada belirtmekte fayda var. iki yüz mililitrelik standart su bardağıyla beş su bardağı un ekliyoruz. Ee, tabakta dört buçuk su bardağı un vardı. Tabaktaki unu spatula ile yedirdikten sonra yarım su bardağı daha un ekledim ve elimle yedirip üzerini kapatıyorum. Kabarması için bir saat bekletiyorum. Hamur kabarırken biz de iç harcını hazırlayabiliriz. Bu vereceğim tarif peynirli pide harcıdır. Çok lezzetli olur. Mutlaka denemenizi öneririm. Ama peynirli yapmak istemezseniz patatesli veya kıymalı da yapabilirsiniz. E, peynirli harç için iki tane soğanı ince ince doğrayıp dört beş yemek kaşığı kadar yağda kavuruyoruz. E, sonrasında yarım bağ maydanozu ince ince doğrayıp soğuyan kavrulmuş soğanın üzerine ekliyoruz. E, maydanoz yerine ıspanak da kullanabilirsiniz. Ispanak da çok güzel yakışıyor. Maydanozun üzerine bir kase lor peynir ekliyoruz. Ee, ve bir tane yumurtanın üzerine bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kırmızı pul biber ekleyip çırptıktan sonra karışımın üzerine döküp karıştırdığımızda iç harcımız hazır oluyor. Kullandığınız peyniri kontrol edin. Tuzsuz ise bu aşamada biraz tuz ekleyin.
Kabaran hamurun havasını alıp iki parçaya ayırıyoruz. Ee, tekini çok büyük olmayacak şekilde açıyoruz. Ölçü olarak büyük boy bir kapak kullanabiliriz. Hamuru çok büyük açmayalım. Tepsiye yerleştirdiğimizde kenarlarda biraz boşluk kalsın. Ee, yani kabardığında açılabilecek kadar pay kalsın. Açtığımız hamuru pişirme kağıdı serdiğimiz tepsinin üzerine yerleştirip tam ortasına kase basıyoruz. Kase bastığımız yeri iç harcıyla dolduruyoruz ve bir parmak genişliğinde boşluk bırakıp halka şeklinde etrafına iç harcı bırakıp elimizle düzeltiyoruz. Üzerine diğer hamuru bıraktığımızda yapışması için kalan boşluklara elimize su sürüyoruz ve kalan parçayı da aynı boyutlarda açıp harcın üzerine kapatıyoruz. Kenarları ve ortayı elimizle bastırıp yapıştırdıktan sonra kenarlarda çıkıntı oluşmuşsa altına doğru kaktırıp şeklini düzeltiyoruz. Ortadaki çemberi kesmeden on altı tane kesik atıp on altı tane dilim elde ediyoruz. Sonrasında kesik tarafını üste gelecek şekilde çevirip şeklini düzeltiyoruz. Ayırdığımız yumurta sarısının üzerine bir iki yemek kaşığı kadar süt ve yarım çay kaşığı kırmızı toz biber ekleyip karıştırıyoruz. Ve sonrasında çöreğimizin her tarafına sürüyoruz. En son üzerine çörek otu ve susam serptikten sonra fırına gönderebiliriz.
yüz seksen derece fana açık fırında yirmi dört dakika pişiriyoruz. Ama fırından almaya bir yedi sekiz dakika kala fırından çıkarıp rendelenmiş kaşar peyniri bırakırsak daha da lezzetlendirebiliriz. Tabi şart değil, kaşar peyniri bırakmadan da pişirebilirsiniz. Peynirli muhteşem çörek iştah kabartan görseliyle servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone olmadıysanız yeni gelecek birbirinden güzel tarifleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.